Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. IND ve Powerhouse Company tarafından tasarlanan Çanakkale Anten Kulesi Çanakkale'de yer alıyor. 2020 yılında kullanıma açılan bu kule gözlem ve yayıncılık amaçları için hizmete açılmış. Çok maksatlı kullanım projesi olarak yapılan kulenin altında bir de ziyaretçi merkezi mevcut. Tasarımın ilk amacı bu ziyaretçi merkezini kulenin kendinden ayırmak olmuş. Böylece ziyaretçiler için radyasyon tehlikesi ortadan kaldırılmış. Çanakkale Anten Televizyon Kulesi görkemli ve modern yapısıyla da birçok mimarın dikkatini çekmeyi böyle başarmış. Amerikalı mimarlık ofisi William Kaven Architecture tarafından tasarlanan Skyview House, Portland şehrinde yer alıyor. Merkezi bir caddede konumlanan bu yapı adını geniş camları ve büyük terasından almış. Bu doğrultuda gökyüzünün her daim izlenebileceği özel bir alan da oluşturulmuş. Dış tasarımıyla caddedeki evlerden hemen ayrılan bu tasarım, şehrin içinde kendine özel bir mekan arayanların da uğrak noktası olmayı işte böyle başarmış. Avustralyalı mimarlık ofisi Craig Tan Architects tarafından tasarlanan Stepping Stone House, Avustralya'da yer alıyor. Dar bir alanda ev ve sosyal etkileşimleri artıran besleyici bir aile evi yaratmaya odaklanıyor. Gün boyunca ışık kuyuları ve avlular ışık ve gölge orkestrası haline gelerek sakinleri doğayla buluşturuyor. Dairesel açıklık motifi daha yumuşak, daha samimi bir atmosfer getirmeyi amaçlıyor. Şık tasarımıyla Stepping Stone House ziyaretçilerini beklemeye koyulmuş. Çinli mimarlık ofisi Atölye Kizao tarafından tasarlanan Lake Sanat Deneyim Pavyonu Çin'in Şangay şehrinde yer almış. Lake Sanat Deneyim Pavyonu, köyün ekonomik kalkınmasını sağlamak için çevredeki parklardan turist çekmek için kültürel ve yaratıcı bir endüstri olarak tasarlanmış. Adanın üç tarafı suyla çevrili olup güney tarafı Kır Parkı peyzaj yeşil alanı ile bütünleşiyor. Deneyim pavyonuna giren ziyaretçiler sergi alanıyla sanatçı stüdyolarını birbirine bağlayan iç avluyu ziyaret edip bu harika deneyimi yaşama şansına ulaşıyorlar. AA Design and Make Mimarlık Ofisi tarafından tasarlanan Woodland Cabin, Birleşik Krallık'ta yer alıyor. Woodland Cabin, gerektiğinde yeniden yerleştirilebilecek gayri resmi bir ev alanına duyulan ihtiyacı karşılamış. Bu kabinde zıt fikirlerin ve formların bir toplamı olarak tasarlanmış. Sade bir dış mekan ve ayrıntılı bir iç mekan barındırıyor. Duyuların keşfi mekanın tasarımına ve programlanmasına katkıda bulunmuş. Woodland Cabin doğayla iç içe ve ferah tasarımıyla sahiplerini beklemeye böyle koyulmuş. Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar. Mimarlıkla kalın, esen kalın.